Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet, dün videoyu çekiyordum arkadaşlar. Videonun sonunda şarjım bitti arkadaşlar. Kamera kapandı. Onun için o doğum yapan iki tane koyun oldu o kameradan sonra. Bir de koyunları ayırdık. Şu anda koyunları gördüğünüz gibi şöyle az görünüyor. Bir de bu koyun doğum yapıyor. Bu videomuzda işte sizlere göstereceğiz koyunumuz nasıl doğum yapıyor, kuzusunu nasıl emziriyoruz. Onları hepsini sizlere paylaşacağım. Bu dün sabah doğdu. Bu video kapandığından sonra arkadaşlar bu doğurdu. İşte kuzusu bu arkadaşlar. Koyun kendisi de bu. Bundan sonra arkadaşlar bu doğum yaptı videodan sonra. O kırmızı koyundan sonra bu doğum yaptı. Onu da buraya aldık. Ondan sonra bunu diğer tarafa alacağız arkadaşlar. Bu küçük kuzuları dövüyor. Kendi kuzuları kuzu su için diğerlerini dövüyor. Onu oraya alacağız. Orada bir koyun vardı. Hani kuzusu ufak olan koyunu bu tarafa alacağız. İşte bunları ve kuzularıyla birlikte bu tarafa aldık. İçinde birkaç tane koyun gebe de var. Koçu da buraya koyduk. Ondan sonra bu koyunu arkadaşlar içeriye alacağım. Diğer koyunu yanına alacağım. Bu kuzusu niye böyle yapmış? Uyumuş. Evet arkadaşlar, işte böyle uyumuş. Uyandı. İşte bu da üstüne çıktı. Evet, işte böyle arkadaşlar. Artık doğum yapanlar ve kuzularıyla birlikte burada onlara daha çok saman vereceğiz. Hem akşam saat dokuza geliyor. O zaman da gelip saman veriyoruz bunlara. O, bunu ilk önce diğer tarafa alalım. Diğerinki de bu tarafa alalım arkadaşlar. Az kalmış. Bunları da zaten e, hani öğlenden onlara şey veriyorduk. Saman, o saman da az kalmış. Evet, bir koyunu oraya aldık. Bu küçük kuzuyu dışarıya çıkarttık buraya. Evet arkadaşlar, işte kuzunun ayakları geldi. Koyun da şu anda tam yarım, yanımda.
İşte doğurmuş koyunlara saman verdim. Onlar samanını yesinler. Ben de gidip o yeni doğana kuzusunu süt vereceğiz kuzusuna. Bu video yine bulanık oldu arkadaşlar. Kamera yine havalar soğuk, ondan olabilir. Bunu buraya aldım. Bu çok fazla kuzuları dövüyor. Şu anda kuzusunu temizliyor. Evet arkadaşlar, az önce bulanıktı yaptım. Soğuktan dolayı öyle oluyor arkadaşlar. Kuzu gelmişti arkadaşlar, ayağı ve başı gelmişti. Ben de çekip çıkarttım. Tabi uzun zamandır koyunlar, doğan koyunlar. Ben arkadaşlar şu anda on sekiz yaşıma gireceğim hemen hemen. Ben on yaşındayken koyunların içinde büyüdüm ta ki bugüne kadar. Okulu da okudum arkadaşlar. Tam da lise bire gidecekken, yani e, dokuzuncu sınıfa gidecekken orada okulu bıraktım arkadaşlar. Bıraktığıma pişmanım ama son pişmanlık neye yarar ki? Artık ondan sonra işte koyunlarımı besliyorum. Olursa bazen gidip çalışıyoruz arkadaşlar. Böyle yani. Kalkmaya çalışıyor.
İşte bunlara saman verdim. Bunlar samanını yesinler. Tekrar buraya çıkalım. Bunu o közden çıkarttım. Büyük közden. Çok küçük. Zaten arkadaşlar ilk başta dediğim gibi bu videom sadece de yeni doğan kuzuya nasıl bakıyoruz ve nasıl emziriyoruz. Hepsi onu sizlere çekmek istedim. Kalkmaya çalışıyor. Düştü. Hep deniyor arkadaşlar. Bizler de artık bir yerde ona yardım ediyoruz. Kaldırıp emdiriyoruz. Ondan sonra zaten emzirdiğimizden sonra artık kendi kendi kalkıp annesinin altına girip emziriyor. Sabah kalktığımızda kar yağmıştı. O da eriyip gitti. Çok az yağmıştı. Artık kalkıyor arkadaşlar. Artık kalktı. Onu da altına giriyor süt için. Ben de biraz sonra ona yardım edeceğim.
Emzirdim arkadaşlar. Zaten benden sonra kendisi de girip emiyor. Arkadaşlar buradaki saman, burada buradaki samanları nasıl buradan veriyoruz? Bunları dışarıya çıkartıyoruz. İlk önce buranın samanını bir güzel işte bırakıyoruz. Ondan sonra zaten bunlar dışarıda olduğu sürece içeriye giremezler. Kapıyı kapatıyoruz. Bu kapıyı açıyoruz. Bunlar bu samanın üzerine geliyor. Ondan sonra bir torbayı da bu içeride olanlara veriyoruz. Ondan sonra bu kapıyı da açıyoruz. Koyunları sürüp buraya koyuyoruz. Kapıyı kapatıyoruz. Ondan sonra buradaki kapıyı açıyoruz. Buradaki koyunlar da gelip burada samanını yiyorlar. Sulaması zaten burada sulatıyoruz. Zaten hava da alıyor. Birkaç gün sonra kar yağsa hepsini birlikte dışarıya çıkartacağım zaten. Evet işte bir koyunun doğurması ve kuzuyu nasıl emziriyoruz, nasıl bakıyoruz, hepsi böyle arkadaşlar. Mesela bundaki demin önce kuzuyu koyunun içinden çekip çıkarttım. Onu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bir güzel sabrediyoruz. Kuzu baya bir çıkıyor. Ağzı yarıya kadar çıkmıştı zaten. İki ayağı da çıkıyor. Ondan sonra eldiveni takıp kuzuyu çekip çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkarttığımızda zaten koyun da pek de fazla rahatsızlanmıyor. Çıkartmazsak kötü oluyor.
Arkadaşlar ben konuşurken arkamda ilginç bir ses geldi. Sanki böyle bir koyun bağırıyordu. Bu da doğuruyor. Kalktığımda baktığımda bu da doğuruyor. Ben videoda işte şöyle anlatırken bir baktım arkamda ses geliyor. Buna baktım, bu da doğuruyor. Onu da doğurmasını bekleyeceğiz. Zaten artık saman vakti geldi. Samanını hazırlayacağız. Hazırlayana kadar vakti gelecek. Samanını vereceğiz. Ta ki bu da doğurana kadar bu da doğuruyor. Evet işte böyle. Arkadaşlar ben samana giderken samanı getirecektim. Serhat birden beni çağırdı. İşte diğer koyun kuzusu gelmiş. Ben de geri geldim. O kuzuyu da şimdi çıkartacağım. Arkadaşlar bunu emzirdim. O zaten kendisi de artık emmeyi biliyor. O kurtuldu artık. Bu yeni doğana şimdi bakacağız. Evet arkadaşlar onu da emzirdik. Ondan sonra saman vereceğiz. Evet arkadaşlar işte buyla kuzusu bu. Onu da emzirdik. Diğeri de burada. Zaten bunlar da dün doğurmuşlardı. Onları emzirmiştik. Baksanıza arkadaşlar bizim bir tane keçi nereye girmiş, çıkamıyor da. Onu çıkartayım ya.
İşte arkadaşlar bunlar burada bekliyorlar. Biz de bu samanı bıraktık. Şimdi diğerlerini çıkartacağız. Bunlar da çıkmadı. Onlarla karışacak ama yine yapacağız. Aç kapıyı gelsinler. Sara sen gel bunu tut. Evet arkadaşlar samanını bıraktık. Bunlar gitsinler. Evet arkadaşlar biraz karabalık oldu ama oldu sonunda. Bu bunun kuzusu. Diğeri de onun kuzusu. Zaten bunun annesi de dışarıya gitti. Bunun annesi de bu arkadaşlar. Keçi içeride kaldı. Boş ver ona. Buna da biraz saman vereceğiz. Diğerlerini de bir ilk öncelikle güzelce suya götürelim. Evet arkadaşlar suya götürüyoruz. Hepsi geldi samanın üstüne. Bu doğurmuş olanlara su vereceğiz. Buna saman verelim Serhat. Bu onun kuzusu. Bunlar da samanını yiyorlar. Bu kuzu nereye girmiş ya? Ezecekler. A burada dur. Ona da süt verdim arkadaşlar. Oynamaya çalışıyor. Tamam. Su ver, ondan sonra saman getir. Cebine.
Kuzusu teknenin içine girmiş, leğenin içine girmiş. Neyse onu çıkartacağız, halledeceğiz. Ha. Yok. Bu annesinin yanında. Bolca saman ver ha. Ha işte tamam. Birazını da ver. Tamam. Onun için o tamam. Çok tatlı bir kuzu arkadaşlar. Başı kırmızı. Ferhat, bu yeni doğan kuzulara mukayyet ol, tamam mı? Annelerine ver hep. Bak ayırmışlar, yine annelerini kaybetmişler. İkisi de. Buradakiler de yiyorlar, kuzular da oynuyorlar. Susamışlar, onlara suyu da vereceğim. Evet işte arkadaşlar, işimiz böyle işte. Bu aralar koyunlar doğuruyor. Biraz yoğunuz işte, çalışıyoruz. Kuzuları emi, emziriyoruz. İşleri yapıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.